Merhaba arkadaşlar. Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinin yeni bölümünden muhteşem kareler geldi. Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisi bu akşam saat yirmide Show T V'de hayranlarıyla buluşacak. Ee, Bu akşam dizinin yeni bölümünde düğünümüz var. Kuzey ve Yıldız'ın düğününden gelen fotoğraflar hayranlarını çok mutlu etti ve dizi hayranları dizinin yeni bölümünü iple çekmekte ve dizimize bu akşam Resul Dindar konuk olacak. Fotoğrafları derleyerek sizler için muhteşem bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.